Bir kalbi kazanmak için dua. Sana soğuk davranan, kötü bakan, anlamayan ama kazanmak istediğin biri için okunur. Niyet ettim Allah rızası için tüm kalbimle nokta noktanın kişinin adı söylenir nokta nokta bölümünde bana karşı tüm olumsuz bakış ve enerjisinin sona ermesini, iletişimin dostluğa çevrilmesini, bana karşı olumsuz düşünmemesini, beni kendine yakın görmesini, onun bana karşı düşündüğü bütün kötü düşüncelerin iyiliğe çevrilmesini diliyorum. Senden tüm kalbimle Allah'ım, Allah'ım sana güvendim, sana sığındım, hakkımda hayırlısını ver, amin denilerek dua edilir. Ardından 101 defa ve innallâhe biküm la raufun rahim duası okunur. Gerek oldukça ve akla geldikçe de tekrar edilir. Hatta okunur ve çaktırmadan kalbini kazanmak istediğin kişinin yüzüne hissettirmeden yavaşça üflenir. Yorumlarınızı bekliyorum. Duayı, okunacak dua videomuzun sonunda mevcuttur.